Yazın sıcaktan terleyen ve kışın soğuktan üşüyen hayvanların hasta olup ölmesini engellemek amacıyla tasarlanmış, e, ısıtmalı, içerisinde mama ve su kabı bulunan hayvan evleridir. Hayvanseverler telefonlarını indirebilecekleri uygulama ile hangi kapta ne kadar su ve mama kaldığını görüp doldurmaya gidebileceklerdir. Bu sayede mama ve su bölmelerinin boş kalması engellenecektir. Hayvanseverler için geliştirdiğim uygulamada telefonlarını indirdikleri andan itibaren kalan miktarı gösteren bildirimler telefonlarına gelecektir. Ayrıca kaplarımız sadece telefonların yanına yaklaştığında açılacaktır. Bu sayede kaplara hasar verme veya yemlere başka maddeler katılması da önlenmiş olacaktır. İç tarafında hayvanların kalacağı, yazın soğutmalı, kışın ısıtmalı kısım, sağ tarafta mama kabı ve sol tarafta da su kabı bulunmaktadır. Hayvanlara radyasyon ile zararı yoktur. Dışarısında bulunan fazla katman sayesinde radyasyon yüksek oranda azaltılmaktadır. Uygulamamı yaparken herkes tarafından kolaylıkla kullanılabilmesi için kolay bir arayüz ayarladım. Haritalar kısmına girildiğinde mamam kaplarının yerleri belirlenebiliyor ve bu sayede hayvanseverler gidip mama ve su kaplarını doldurabiliyor. Kendi cihazlarını kapların yanına getirdiklerinde açılan kapaklar ile hayvanların mamalarına konabilecek tehlikeli maddeler engellenmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.